Herkese merhabalar, bakalım yepyeni bir futbol oyunuyla beraberiz. Bayern Münih, Barcelona. Barcelona bugün UEFA Şampiyonlar Ligi'nde iki takım karşı karşıya gelecek. İlk maç Barcelona'nın 3-0 üstünlüğüyle bitmişti arkadaşlar. Bugün bu oyunu deneyeceğiz tabii ki de ama bazı özellikleri VIP'lik istiyor. Yani altın istiyor, 50 altın top istiyor falan, neyse. Onlara bakmayacağız tabii ki de. Biz sadece günlük maçımızı yapacağız. Sadece menajerlik modu açık galiba. Barcelona seçiyorum ki zaten onu veriyor herhalde, bilmiyorum. İyi ki de onu veriyor. Nasıl değiştirdiğini bilmiyorum arkadaşlar. Hiç oynamadım. Şu an sizle beraber bakacağız. Daha önce biliyorsunuz Skor ve Dream League diye bir oyunları vardı bunların. Onların yapımcısı. Evet. Bayern Münih nasıl bir logosu varsa artık sadece Münih'le Barcelona yazıyor.
When these two teams meet, there's always an air of the unexpected.
Ama oyuncu isimleri doğru. Güzel. Korkma yok. O ne lan? Nasıl saygı duruşu arkadaş? Adamlar şeyini karıştırıyor ya.
See how the teams line up today. This is how they'll line up.
Lewandowski, Ribery ve Robben.
And this is the selection for the away side.
Üçlü. Neymar, Suarez, Messi. Bugün gole yakın, daha yakın futbolcular. Maç başlamak üzere. Bayern Münih
So we're underway and the players really looking forward to this game.
maçı başlattı. Bakalım Bayern Münih ikinci maçta Barcelona'nın elde ettiği üstünlüğü yakalayabilecek mi?
Alves.
Busquets, Alba, Mascherano,
Alba. The defender's back on the ball.
Sergio Busquets aktardı pasını Suarez.
Suarez.
Suarez uzaktan olmadı.
And he's back in possession.
Tekrar Suarez, şut yine gelmedi. Kapandı Bayern Münih savunması.
Oh, well-timed tackle.
O klas bir pas.
It's with the defender now.
Hızlı gidiyorlar.
Superb challenge.
Alves. Dani Alves. Sağa oynadı Messi. Messi geçmedi top. Lionel Messi.
Lahm.
Philipp Lahm ortadan bindiriyor. Aman aman. Geçirmeyelim oradan.
Suarez.
Neymar.
Neymar gets in possession.
Sergio Busquets. Sergio Busquets. Sergio Busquets.
Busquets shoots.
Aman Allah'ım.
Oh, fine stop.
Neuer uzaktan.
The defender regains possession and now they'll try and break.
Vur şunu be. Suarez vur.
Suarez.
Geçmedi, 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 geçmedi.
Götze.
Götze, Götze.
And he stayed onside.
Robben ve o faul var orada.
Oh, that could be painful. They want to take it.
Ribery mi Robben mi anlayamadık. Uzaktan vuruş, kaleci.
Bit of goalkeeping there.
Bravo. Bravo sana, bravo. Bravo. Şimdi eliyle başlattı.
Thrown out by the keeper.
Piqué. Dani Alves. Daniel Alves.
Suarez oynadı. Suarez, Neymar,
Suarez, Neymar, Alves,
Alves. Alves ne yapacağını bir an karar veremedi Piqué.
Piqué.
Şimdi Mascherano. Sol kanatta Jordi Alba. Busquets attı.
Busquets in possession.
Rakitic. Rakitic kaptırdı.
Rakitic, oh, great tackle.
Kaptırdı Neymar.
Neymar, Messi, Suarez.
Kafayla indirdi. Busquets, Messi, Suarez. Tekrar Messi atarsa tehlike.
Busquets shoots.
Busquets vurdu. Aman Allah'ım.
Oh, he's put it into row Z.
Aman Allah'ım. O nasıl bir şut? Aman Allah'ım, vurma. Sen vurma. Sen vurma. <laughs>
There's been so many goal-scoring opportunities today.
Ne çabuk ilk yarı bitti, ben de anlamış değilim.
The fourth official has indicated 1 minute of stoppage time.
Bunlar herhalde VIP'lik modu. Açık olursa açabiliyorsunuz. Daha uzatabiliyorsunuz maçı. İlk yarı Messi'nin ayağında şu an top.
Messi. Piqué.
Pique'ye verdi. Pique nasıl gideceğini bilmiyor. Koşamıyor da. Pique uzaktan denerse şansını kıçıyla engellediler.
Piqué! Tackling the sublime challenge.
Oo! Kart bu ya.
That'll be a booking. Yellow card.
Kırmızı bu ya. Schweinsteiger, Bastian Schweinsteiger.
So the first player to end up in the book today, first of many, I suspect.
Messi topun başında.
Messi standing over the ball now.
Messi burnunu karıştırdı önce. Messi uzaktan şansını denedi ama denedi yani, denedi.
That's disappointing. He had plenty of other options, and that's a goal kick.
Olmadı. Evet, bu da bizim ilk serbest vuruş denememiz oldu. Dakika 45, hakem maçı bitirir bitirmez kamerada hemen değişiyor.
Too many talking points in that opening 45 minutes. Let's hope the half-time team talk conjures up some better play in the second period.
Nasıl iş artık? İlk yarının skoru Bayern Münih 0, Barcelona 0, ancak ben oyuncu değişikliği yapacağım. Burada bir etkisiz eleman var. Onu çıkaracağım. Nerede bu? Gel buraya. Neymar. Neredesin oğlum? Ha, Neymar. Ter Stegen'i alalım. Evet, kaleciyi alalım. Bence daha etkili olur şu an. Neymar'dan daha etkili olduğunu göstereceğim size. Evet.
So a few changes at the break.
Neymar ne olduğunu şaşırdı.
Let's see what difference they make.
<laughs> Dakika 45, sahaya çıktılar.
Not again.
Neymar'ı çıkardı.
So the second half underway.
Kaleci Ter Stegen'i aldı.
All to play for, and both teams more than capable of winning this. Alves. Striker's ball.
Guardiola, Bayern Münih teknik direktörü de şu an şok durumda.
Messi.
Şok oldu. Messi, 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 Messi!
Good free kick here, and this could be a great chance.
Messi faul ya.
Messi to take it.
Kırmızılık bu ya. Messi yine topun başında. Messi 90'a takar mı? Takamadı. Messi ne yaptın? Messi. Eyvah eyvah eyvah. Kontradan geliyorlar.
And tackled by Mascherano.
Eyvah eyvah, faul yapmamız lazım.
Good interception. He did really well there. And with the defender now.
Sağ kanat bomboş. Eyvah, oraya attı.
And he stayed on side.
Geliyorlar. Hayır, Jordi Alba.
Well with the tackle.
Jordi Alba bravo'ya.
Back to the keeper.
Bravo. Bravo sana. Centilmenlik örneği bravo'dan. Evet. Centilmen bir takım olduğunu gösterdi.
The cross comes in.
Orta geldi içeriye. Aman vurdurma.
Oh, nice finish there.
Ne yazık ki gol. Bayern Münih 1-0 önde. Evet. Buna bakmayalım bence.
That goal's been coming. There's surely more goals to come in this match.
Moralimi bozdu. Lewandowski kolay bir gol attı. 1-0. Bayern Münih 1, Barcelona 0. Maça tekrar başladık. Dakika 63. Xavi.
Xavi.
Suarez.
Suarez.
Luis Suarez. Luis Suarez. Luis Suarez.
And he shoots.
Suarez kaleci.
Neuer saves.
Rakitic.
That was close. Not much in it there at all.
Rakitic. Rakitic ne yaptın Rakitic? Offside'tasın ya. Yuh anasını satayım. Adam NASA'da çalışıyor sanki. Çizdiği grafiğe bak. Dakika 67. Bayern Münih 1-0 önde.
Defender then back on the ball. Try striker.
Ter Stegen forvette şans buldu ikinci yere. Bakalım ne yapacak.
Busquets in possession. Well intercepted.
Sergio Busquets kaptırdı topu orada.
On.
Tekrar aldı.
Busquets Suarez.
Busquets verdi Suarez'e. O da kaptırdı.
Watch out with the tackle. Oh, that's going to be a free kick.
Oo, faul geldi. Suarez'den yediremedi kendisine. Messi, Suarez, Ter Stegen, Ter Stegen, kaleci Ter Stegen eskiden bir forvetmiş.
Götze, Messi, Suarez. Good stuff. He reads the game so well.
Suarez, Suarez içeri sokulsun be. Aldı Messi, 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 Messi koydu, soktu, 90'a taktı.
He goes and time. Well, let's take another look at that.
Lionel Messi önce önüne aldı, kaptırdı. Yok lan o değilmiş o. Messi 90'a. Neuer bile ne olduğunu şaşırdı şu an. Tekrar tekrar izlemek lazım aslında bunu ama sıkmak istemiyorum seyircileri. Dakika 80 08, golün dakikasına dikkat. Ter Stegen aldı topu. Ter Stegen pasını, oha oha ya.
Calls playback for the earlier foul.
Bayern Münih işi bitti zaten. Bu saatten sonra 3 gol atması bile onları çıkarmayacak.
Rakitic, Neuer,
Ortaya kafa. Rakitic. Neuer'de kaldı. Evet, Bayern Münih artık
Alves, Rakitic, Messi,
Barcelona'nın ikinci golü arıyor şu an. Rakitic, Messi, Messi, Xavi, Ter Stegen, Ter Stegen, sıyrıl, penaltı, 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 Ter Stegen penaltı.
Xavi. Dangerous tackle there, and it's a penalty.
Dante Allah'ın malı.
That'll be a booking. Yellow card.
Sarı kart. Topun başında şu an büyük ihtimalle Messi var ama Messi
Which way is he going to put it?
yerini Ter Stegen'e bırakacak. Çünkü onu hak etti bunu. Hak etti. Oyuna girdi. Maçın kaderini değiştirdi adeta. Gerçi maç 0-0'da ama neyse. Ter Stegen topun başına geliyor. Messi. Ya sıçarım böyle maça dedi. Ter Stegen!
Well taken penalty.
Ter Stegen! 2-1.
Almanları Alman yıktı.
Let's take another look at that.
Almanları Alman yıktı. Ter Stegen'in penaltı golü 2-1.
Two goals to one now.
Bayern Münih 2. Pardon, Bayern Münih 1.
To time added on now.
Barcelona 2. 2 dakikalık uzatma. Ter Stegen'in golüne yazıldı bu. 90'da penaltıdan Ter Stegen maçı bitirdi.
Right end of that And there's the full-time whistle. An extraordinary game.
Barcelona finalde.
It's all over.
Barcelona rakibini bekliyor. Maç bitti. Koyduk mu?
Well, that's definitely the right choice for me. He put in more than 100%, and the Man of the Match award is well deserved.
Barcelona ve Messi tabii ki de maçın adamı, o attığı gol. Muhteşem bir gol. Evet, bence gayet güzel bir maç oldu ve oyunu da bayağı bir beğendim. Vallahi helal olsun adamlara. Güzel oyun yapmışlar. Ama çok para istiyorsunuz. Bak böyle altın maltın yani, çok uğraştırmayın milleti ha. Evet neyse gençler. Dediğim gibi ben oyunu çok beğendim. Aslında ilk defa sizle beraber giriş yaptım. Bunun daha önceki oyunları vardı zaten. Biliyorsunuz. fts 13 vardı galiba. 14 var mıydı? 14'te mi vardı? Bilmiyorum. Bunun bir flash oyunu vardı tabii ki de. Ben oradan hatırlıyorum aslında ilk olarak. Bunlar da böyle yaptığınız skorları falan yazıyor galiba. Burada menajerlik modu var tabii ki de. İlk başta onu açabiliyorsunuz. Sonra puan kazanıp onları da açabiliyorsunuz galiba. Tam emin değilim. Bakmak lazım. Oyun modları falan oradan değil de menajer modundan giriyorsunuz. Buradan yazalım, hatta Sinan Engin yazalım. <laughs> Heh. Hani yani istediğiniz şey ligden başlayabiliyorsunuz ama Türkiye Ligi yok tabii ki de. Hollanda Ligi var ama ben bildiğim oyuncu siz bilmezsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Barcelona bakalım akşam ne yapacak? Bayern Münih'i yine ezecek mi? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.